Bende de var lan. Işın mı? Tekrardan öleceğim Bulut.
Vural abi. Böyle olmayacak bu abi.
Ne yapacağız?
Ver ver ver, ben biliyorum çözümünü.
Çağırıyorum.
Evet. Geliyor.
O ne oğlum?
O.
Arkadaşlar oyun öyle bir kasıyor ki şu an Godzilla Thor.
<laughs>
Thor Godzilla'yı yok etti bu arada. Thor Iron Man içinden çıkmadı. Oy! Bu ne oğlum? Woo! Thor'un gücü. O hortum yapıyor direkt şu ülkede.
İşte jilet var, jilet var, jilet var falan.
Arkadaşlar selamlar, G T A beşin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Çok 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 sesli bir giriş oluyor, farkındayım. Sebebi şu ki şehri bildiğiniz gibi Godzilla bastı ve bizim Iron Man'i yuttu abi. Iron Man'in zırhı bizde ama bizim arkadaşımız olan Iron Man şu anda Godzilla tarafından yutuldu ve ben o lanet olası beladan kurtulmak için gökdelenin tepesinde mekik çekiyorum.
Kan, kan, damar, damar, surata şamar.
Yani mekik çekmemizin sebebi de daha güçlenelim ki Godzilla'ya güç yettirebilelim diye.
Peki abi kasları mı güçlenecek demir mi yani?
Demiri güçlendiriyoruz şu an tabii.
<laughs> Nasıl oluyor?
O artı basıyoruz şu an demire. Yani bu bölümde dostlar tek başımıza Godzilla'yı yok edemeyeceğiz. Bu belli ama başımıza neler gelecek bilmiyorum ama mükemmel şeyle karşılaşabileceğimize eminim. Serinin devamı için yedi bin like diyoruz. Bildiğiniz gibi dostlar ve yedi bini çok...
Hadi sekiz olsun.
Vallahi yedi bini zaten çok güzel aşıyoruz.
sekiz olsun. sekiz olsun.
Hadi bu sefer sekiz diyelim. Zaten siz dostlar on bine yakın atıyorsunuz. Çok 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 teşekkürler like'lar için.
Evet, o yüzden dedim zaten.
Sizler bu şekilde dostlar serinin devamını gelmesini istediğinizi biz fark ettikçe bizler de seri seri devam edeceğiz. Her hafta iki üç bölüm, dört bölüm, beş bölüm fark etmez artık. Şimdiden like'ları atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bak helikopterler falan Godzilla
Ne oldu?
ne yaptı bana o? Binaya mı girmiş? Ne olmuş? Nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Abicim.
Ne oluyor?
Bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir dakika. Oğlum helikopteri devirdi. Bak burada helikopter vardı. Şimdi dostlar rakibimiz Godzilla ve yani kendisi kocaman bir yaratık bildiğiniz gibi. Iron Man de olsan Godzilla'ya güç yettiremiyorsun yani. Ee, stratejik savaşmaya çalışmamız lazım. Yani nasıl başaracağımız hakkında hiç fikrim yok. Bizim abi bak şuna bakar mısın? Bu ne? Şu anlık kaçacağım bir dakika. Skill'lerimize nereden bakıyorduk? Tamam, evet bakıyorum şu an.
Öleceğim az kalsın.
Evet öleceğim, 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 öleceğim.
Bizim Iron Man de yok. Yedi abi.
Bizim Iron Man de yok. Tek başımıza nasıl başa çıkabileceğimizi bilmiyorum.
Onu tekliye de farkındaysan.
Evet onu tek attı.
<laughs>
Dörtlü skill'i açtım. Bir onu deneyeceğim şöyle biraz tepeden çekeceğim. Nerede o bebe? Bak. Ağzına çaktığım seni.
Oraya gitmez o.
Gitmiyor mu?
Çok uzak.
Menzilim var.
Çok uzak abi.
Oğlum Iron Man'in gücü her yere gider bence. Gel buraya gel. Allah belanı vermesin. Oğlum sal beni ya.
<laughs>
Ne yapacağımız hakkında hiç fikrim yok. Abicim bu lanet olası Godzilla ile başa çıkamam. Benim Iron, zaten ben Iron Man'in güçlerini adam gibi kullanmayı bilmiyorum ve gerçek Iron Man yok. Bütün şehri yok edecek. Bütün hayallerimiz suya gidecek. Dostumuz ne yaptı bilmiyorum. İçinde mi? Iron Man içinde mi? Bir dakika. Yuttu, yuttu herifi ya. Dörtlü güç. Senin... Bende de var lan. Işın... Tekrardan öleceğim Bulut.
Vural abi böyle olmayacak bu abi.
Ne yapacağız?
Ver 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 ben biliyorum çözümü. Ver ver ver.
Ciddi misin? Ne yapacaksın?
Ben çağıracağım onu çağıracağım.
Öldüm.
Öldü.
Öldüm. Kimi çağıracaksın?
Kalk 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 kalk.
Yap bir şey yap. Avengers bir şey yap.
Kalk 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 kalk.
Müdahale et. Şey yap.
Hazır mısın abi? Onu çağırmaya gidiyorum.
Hazırım. Kimi çağıracaksın?
Nerede? Haritada bak gözüküyor.
Bana sadece bana.
Godzilla'nın babası geliyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu anda Bulut bir çözüm önerisi sundu ve yanımıza yani güç, ortak bir güç olabilmemiz için birisini alacak. Onun haricinde bizim Iron Man olsaydı belki güç yettirebilirdik ama bizimkini yuttu.
Ne oldu?
Godzilla yetişecek çabuk.
Hazır mısın?
Evet.
Çağırıyorum.
Çağır.
Çağırıyorum.
Evet.
Geliyor.
O ne oğlum?
O geliyor.
Thor geldi. Sal bana.
Geç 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 geç.
Thor. Thor çabuk çabuk.
Sen şimdi zevke bak.
Abicim şu tipe bak şunun.
Sen eve gittin ya.
Sen nesin? Sen...
Eve gittin ya hani Iron Man'in.
Evet, evet.
Orada bunlar şey yaptı.
Ne yaptı?
Muhabbete girdi.
<laughs> Oğlum o değil, bir dakika bir dakika. Bizim Iron Man'i kurtarmamız lazım hızlıca Thor da gelmişken.
<laughs> Midesinden mi alacaksın?
Thor uçabiliyor mu?
Uçabiliyor mu derken? <laughs>
Thor uçabiliyor mu ben bilmiyorum. Allah belanı nasıl geldiyse beni bile attı.
Thor uçabiliyor mu derken abi ayıp, adam havada gitti.
Oğlum bu ne? <laughs> Thor gel gidiyoruz. Bizim Iron Man'i kurtaracağız.
Abi uçabiliyor mu derken?
Şehri kurtaracağız. Abi uçabiliyor mu bilmiyorum.
Dön bak bakayım. S'ye bas.
Nerede? Bu ne oğlum?
<laughs> Uçabiliyor mu diyorsun bir de.
<laughs> Çok güzel.
Gördün mü hareket yaptı ama.
Bir dakika bir dakika, onun bir de skill'leri falan var değil mi?
Abi skill değil onlar.
Bir dakika, e, şu Godzilla'yı yok edip o zırhı ben de giyebilir miyim?
Sen Thor'un yıldırım tanrısı olduğunu biliyorsun değil mi?
Hayır bilmiyorum.
Öğreneceksin. <laughs>
Arkadaşlar valla şu G T A beş bana bütün Marvel serisini, bütün Avengers'ı izletecek ya. Şimdi abi Godzilla bittin oğlum sen. Yanıma Iron Man'i aldım lan. Pardon lan.
Iron Man değil abi.
Thorman. Ağzına çaktım.
Sen sen bırak, hiç uğraşma.
Bir dakika.
Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Uzaktan izle abi.
Durduramıyorum. Thor bir şey yap.
Abi ben olsam bir kere vurmazsın abi.
Oo.
Bu arada.
Ne oluyor? Ananı. Thor bir şey yap şunu. Allah cezanı ver. Oy. Oh.
Yıldırım atıyor.
<laughs> Ah.
Ölmez ölmez.
Hayır lütfen. Lan Thor'u bırak. Thor'u bırak. O adam bizim için geldi. Thor bunu yok etmemiz lazım. Oğlum Thor'un da ağzına sıçıyor.
Thor niye dalmadı?
Çok güçlü. Bilmiyorum. Thor korktu oğlum. Thor.
Thor öldü ama. <laughs>
Thor öldü mü?
<laughs> Bulut başka birini çağır.
<laughs> Thor kalır.
Başka birini. Abicim.
Düşmanına baktı. Şey, muhab şey muhabbeti var onun.
Gelsin kim varsa gelsin. Kim Recep İvedik, Recep İvedik mi geliyor kim? <laughs> Evet.
Thor Asgard diye bir yerden geliyor abi. Gökkuşağı köprüsü açıyor orada. Işınlanıyor falan.
Abi şu Godzilla'yı yok etmemiz lazım artık.
Dünyaya. O gelir ya.
Thor geri gel. Heh, geldi geldi.
Heh geldi bak.
Geldi geldi burada burada burada. Abicim şunu yok et. Oy, devirebildim Bulut. Thor bana ekstra güç veriyor bu arada.
Çok iyi. Thor. Thor sana veriyor. <laughs>
Bak daha önce hiç otuz kere attım bunu, hiç devrilmemişti daha önce.
O.
Oy, Thor'a bak.
O sıçtı az devirdi. <laughs> Bak bak bak.
Ben de ben de ben de. Ben de destek olmam lazım.
Beraber beraber.
Beraber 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 Superman. Süper kahramanlar versus Godzilla. Thor bir şey yap. Thor nerede ama? Arkadaşlar oyun öyle bir kasıyor ki şu an Godzilla, Thor.
Oo Thor.
Anasını satayım.
Taklat ne oluyor?
Thor.
<laughs>
Oy, Thor mahvediyor onu, bir dakika ben de des-
Abi bunu yenerseniz alırsın baltasını.
Ciddi misin?
Verir yani.
Ba abi bir şey, bir şey diyeceğim. Bir de bizim Iron Man bu arada ölecek mi?
Bunun Iron Man öldü bence.
Abi.
Nükleer mi atıyor?
Bilmiyorum.
Var ya Godzilla'nın öyle şey.
Evet evet. Radyasyon silahları var. Thor vurduk şu oyun kasıyor. Arkadaşlar şu Godzilla'dan acil kurtulmamız lazım. Ölmüyor ki lanet yaratık ya. Öl artık. Oh.
Thor öldürdü. Gördün mü?
Thor Godzilla'yı yok etti bu arada.
Bak başta dedim ben bir yere gidip geldi diye, gördün mü? Düşmana baktı, ona göre şey yaptı herhalde.
Thor Iron Man içinden çıkmadı. Yapma. Hayır abi. Hayır, Iron Man ölmüş olamaz.
Yeni Iron Man sensin abi.
Nasıl yeni Iron Man benim? Hayır. O bu onun bana hatırası. Bu sadece bir zırh.
Ama sen Thor'un baltasını da alacaksın.
Tony, Thor'un baltasını şu an elime alsam. <laughs> Abi Iron Man'in evine gitmemiz lazım.
<laughs> Bir anda Thor oluyor.
Arkadaşlar Godzilla'dan nihayet kurtulduk.
Şurada.
Yani gerçekten kanser içinde kaldım. Thor burada. Yani bu, bu senaryo nerelere gidiyor bilmiyorum ama gerçekten seri inanılmaz ilerliyor. Şu anda beraber Iron Man'in evine gitmeliyiz ve orada mı diye kontrol etmeliyiz. En son ne oldu hiçbir haberim yok. Godzilla ilk geldiğinde onu bir yuttu gibi bir şeyler oldu ve yok oldu.
Aa! Iron Man evinde Thor'un şeyi var ya zaten, çekici.
Evet.
Alırsın onu. İki Thor gezersiniz abi.
Mantıklı ama ve lakin bir an önce o eve gidelim. Serinin devamı için dostlar like'lara devam, biz de o eve gidelim.
Evet evet.
Şimdi dostlar Iron Man'in evine geldik ve gerçekten onu içeride bulamazsak yani serinin başından beri yanımızda olan dostumuzu kaybetmiş olacağız. Yani ve ben onu orada bulamazsam bu zırhı bırakacağım. Hem Thor'un özelliklerini keşfedip onun zırhını denemek istiyorum. Hem de ayrıyetten kendisi olmadan bu zırhı taşımak istemiyorum. Onun hatırasını eve bırakacağım. Daha sonra bulur muyuz, geri gelir mi bilmiyorum ama zannedersem gitti. Evinde inşallah bulabileceğimizi düşünerekten gidiyorum abi.
Git abi.
Bizim için, şehir için, her şey için kendini feda etti. Bu arada polisler bizi aramıyor bayağıdır farkındaysan.
Polisler.
Yani belki öldüğünü onlar da biliyorlar ama...
Gitti o abi. <laughs> Yok öyle biri. Vural abi. <laughs> Öyle biri yok.
La sus yalancı.
Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter.
Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Gitti o.
Ben bu zırhı daha giymeyeceğim. Bu zırhı bırakmaya iniyorum. Arkadaşlar ben bu zırhı Iron Man geri dönene kadar, Iron Man dönene kadar bir daha giymeyeceğim.
Unut artık onu, öyle biri yok. Iron Man deme.
Godzilla ile kapıştım, neden acaba?
Değil mi oğlum? <laughs> Tamam da sen mi kapıştın zırh?
En büyük dostum gitti, öldü. Bulutlar ağlıyor gidişine be.
Olaya bak.
Seni çok özleyeceğiz. Hoşça kal. Umarım bir gün geri dönersin güzel dostum. Kendi tipimi unutmuşum. <laughs> Bu muydum ben ama?
Ben de unutmuşum. Ben de unutmuşum bu arada, şaşırdım. Bu kim dedim ama.
Vallahi tipimi unutmuşum. Gördün mü? Onun gidişiyle her yere nasıl yağmur yağıyor.
Yağmurun denk gelmesine şaşırdım bu arada.
Balkonda bir efkar dağıtıp geliyorum.
Rahat abi, hak ettin.
Dostum için.
Ne oldu abi?
Oğlum <laughs> bir dakika dur, bu değil.
<laughs> Bu değil, bu değil abi.
Bu değil.
<laughs> Iron Man öldü ama.
<laughs> Iron Man öldü ve onun balkonunda striptiz yapıyorum. Ne alaka? <laughs> Iron Man'in hatırı için. Kendine çok iyi bak güzel dostum. Şimdi buradan gidiyorum ama seni her zaman iyi hatırlayacağız.
Asker selamı abi.
Ve tam olarak bu dakikayı görenler dostlar şu anda Iron Man için yorumlara bir kalp bıraksın.
Bu dakikayı görenler böyle kalsın bir de.
Şey O yedi abi. O yedi. Gerçekten O yedi. Gerçekten bir gerçek bir askerdi. Oğlum Thor her yeri şimşek yapıyor. Ben o zırhı ondan bir alayım.
Bu arada bu yağmur da Thor yapıyor galiba.
Ben, ben o zırhı ondan bir alacağım.
Ondan almana gerek yok.
Heh.
Burada var ya onun çekici.
Ha, direkt çekicini oradan alabiliriz.
İçeride var ya. Çekici alınca güç geliyor zaten.
Tamam. Thor'un zırhını giyeceğiz.
Aa, koskoca tanrıya tohum dedin ama.
Burada zaten eldiveni var. Aa, bu arada arkadaşlar ev vlogunu biz yaparken Iron Man'in spor salonu es geçmişiz. Burada boksu falan bilmem neleri falan da var da. Şu anda bakıp yaramı deşmek istemiyorum. Sadece Thor'un eldiveninin olduğu odaya gideceğim. Sanırım üst kattaydı. O zaman ben bunu alıyorum.
Sen onu al.
Kaldırabilecek miyim? Bence her türlü.
Kaldırırsın değil mi? Kaldırırsın.
Kaldıramazsan kaldırırlar. Şak! Oy!
Kaldırdın.
Abicim bu ne böyle? Ne bu arada Thor nerede abi? Aa, o Oğlum bir dakika.
<laughs> Bekliyorum. Aa, o onu almış.
O onu almış.
Aa, küçüğünü sana verdi ama.
<laughs> Küçüğünü bana. <laughs> Ya sen ne adamsın? <laughs> Ya, ulan. Ulan.
Onu, aa, o ışık çıktı ya, onu almaya geldi herhalde oraya.
Abicim arkadaşlar şimdi Thor'dayız abi şu anda. Abi şuna baksana nasıl geliyor. Oğlum bu. O.
Ne oldu? Bunda da.
Oğlum bu ne yapıyor böyle? Hepsini birden falan alıyor.
Aa, sende pelerin falan da var.
E onda yok mu?
Yok onda. Var mı?
Nasıl yok? Var abi. Kafayı mı yedin oğlum?
Az önce yok diyordun ama.
Var ya. Var var. Şimdi arkadaşlar şu anda Thor'un zırhını giydim ve bunun bütün güzel skill'lerini, yeteneklerini, kendi işte kendine has hareketlerini denemek istiyorum. Ne yapacağımı çok bilmiyorum açıkçası ama şöyle E modundan
Dur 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 dur. Kapat. Space'e basılı tut.
Space'e basılı mı tutayım?
Basılı tut. Havaya doğru bak. Bırak Space'i. Allah'a emanet abi. <laughs> Kendine iyi bakıyorsun.
Oğlum bu ne, Superman mi bu? <laughs> Lan bu ne?
Hani çekici ağır ya. Sallayıp çekici öne tutuyor.
Evet.
O ağırlıkla uçuyor. Anladın mı?
Şu an çekici fırlattım ve o ağırlıkla mı uçuyorum?
<laughs> Evet.
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl bir hız bu?
Bir şey diyeyim mi? Iron Man'in neredeyse bir altı yedi kat daha hızlısı bu arada.
Iron Man abi yani.
Ama bir Iron Man değil. O benim gerçek dostum.
Ya Iron Man değil. Aa uçuyorsun diye aranıyorsun abi.
Oğlum ne ala... Bak abicim.
beş oldu bak. Aa Iron Man alıştılar, Thor'u bilmiyorlar ki ama.
Müzik çalıyor lan. Bu nasıl duracak? Bunu durdu. Bilmiyorum lanet olası karakter.
Yere yere vuracaksın.
Oy. Bir dakika. Abicim ben bu skill'leri açık. Oğlum normalde de böyle uçuyor ha.
Bak sağ tuşa basıp tıklar.
Bir dakika, şu yağmuru bir kaldırmak istiyorum dostlar. Yani yağ yağmurlu hava istemiyorum. Müzik niye başladı onu çok anlamadım.
beş yıldızdan dolayı.
beş yıldızdan dolayı mı?
Evet. Sağ tuşa basıp ateş etmeye basarsan çekici fırlatıp yer alıyor. <laughs>
Nasıl?
Bak. Geri gelecek bak. Gitti arkaya gitti bak geldi.
Oğlum çekici kamyonu nasıl fırlattığını gördün mü? <laughs> Sap.
Onu o alırken de hasar veriyor.
Oha!
<laughs>
Bir dakika abicim, polisler bir durun ya. Bir durun ya. Oğlum bak. Anasını satayım, bir Iron Man'e bulaşıyorsunuz, bir Thor'a bulaşıyorsunuz. Siz de kafayı sıyırmışsınız ya. Thor'um lan ben. Bak bak ne yapacağım.
Ne yapıyor? Aa!
Diğer balta değiştirdim.
Nasıl yaptın abi? Onu at.
Bilmezsin.
Bilmiyorum hala.
Sen bilmezsin.
<laughs> Bunu at abi. O ikisini birden.
Bak bak ikisini de aldım.
Sen ne nereden biliyorsun abi?
Ha bir dakika bir dakika.
<laughs>
Bir dakika. Polislerden bir uzaklaşacağım arkadaşlar. Şu inanılmaz skill'leri var, onlara bir doyalım. Tamam, polislerden yeterince uzaklaştık. Köprüde möprüde mi de?
O.
Lan buraya nasıl ki?
Oo, ne güzel girdin o.
Resmen şu an şey yaptım. Ben stunt mutant yapıyorlardı ya böyle.
Harbi bak. Lak diye girdin abi.
Nerede diyeyim? Şurada deneyeyim mi abi?
Gene abi.
Bak öncelikle şeyi keşfettim. Ee, çekişlerini mekişlerini almayı. Bak bunu bıraktım mesela, tamam mı?
Evet.
Bunu buradan zaten <laughs> kimse kaldıramaz.
Doğru mu arada?
<laughs> E bunu kim gelse gelsin kaldıramaz.
<laughs>
Bunu geri çekeceğim. Yok, diğerini alacağım. Hop, diğerini aldım. Bunu da çekiyorum. Hop. İkisini birden tutuyorum. Birini bırakıyorum, birini alırım.
Aa ikisini birden fırlatabiliyor musun?
Şunu fırlatayım bir.
Fırlat abi. Dur abi dur.
Lan dur dur. Dur, bunu yapmak istemedim.
<laughs> Kamyon ikiye bölündü abi.
<laughs> Sakin ol. Bak attım. Oy.
İçinden mi geçti? İçinden geçti.
Oha! Lan. Bak bak bak.
Aa ge Evet.
Birisi burada denize uçtu, onu fark ettim bilmiyorum ama.
<laughs> Bir gitti abi. Patladı ama.
Bir dakika, menzilini merak ediyorum bir yandan.
Ne güzel atıyor. Ne oluyor?
Oy! Şuna bak.
O saldırıyor.
Oğlum havada saldıran çekiç mi olur lan?
<laughs> Arabayı vuruyor.
Şimdi ben artık şu yetenek menüsünü bir açmak istiyorum. Bulut.
Baştan git ama böyle en üstte.
Tamam, sıradan gidelim abi. Keyifli keyifli bakalım şunun.
R ile atın.
Bak. Oy. Oy. Aa bir dakika, çevredekiler. Bir dakika, mesela şunların arasında yapsam bunu.
Tabii. <laughs> Onlar yok.
Bak şimdi.
<laughs> Onu çökme diyeceğim lan.
Bir dakika.
Aa enerjin yok diyor. Bak X'e basılı tut. Bir fulle abi.
Gökyüzünden enerji alıyorum şu anda.
Bak doluyor bak.
Gökyüzünden enerji topluyorum. Evet evet arkadaşlar, sağ sol altta bir mavi bar var şu an. Bakın doluyor. Enerjimi topladım. Vurayım mı yere?
Vur abi.
Al anasını satayım. Woo!
Oha nereye uçtu?
Basıyorum arkadaşlar ikinci yeteneğine bakmak için. O ne lan? Oy, şey atıyorum, yıldırım atıyorum. Yıldırım atıyorum direkt. Yıldırım tanrısı mıydı şey?
Evet abi yıldırım tanrısı.
Bunu atsam ne olur insana?
Ölür direkt. <laughs> Yıldırım atıyorsun adamlar.
Aa öldü.
Aa çarpılıyor bak.
Adama elektrik çarpıyor şu an. Çarpıldı. Başka bir skilline bakacağım. Şimdi bu, bu değil mi bu?
Buydu. Evet.
Evet, sıradaki skill bu abi. Basacağım. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar güç topluyoruz. Loading. Thor güç topluyor. Bak mesela şuna bir tane şimşek atsam.
Hmm, direkt yok oluyor.
Oy, bayağı yok ediyor lan. Oğlum direkt insana indirsem ne olur?
Sesi çok iyi ya.
Mesela direkt şu insana in-
Abi yapma şunu insanlara.
indiremedim.
Adam yandan.
Oğlum adam yandı lan. Bak mesela araba geliyor.
Tak.
Zınk. Uy, bir dakika. Zınk. Uy. Şimdi son üç skill'i kaldı denemediğimiz. Şu God Blast diyor. O abi şu karizmaya bakar mısın? Kullanıyorum.
O, o ne dalgalı yıldırım oldu.
Adam moleküllerine mi ayrıldı?
Adam.
Bu adam ha bu arada, haberin olsun da şuradaki var.
Adam mı o? <laughs> Adam nereye gitti harbi?
A- a- ayrıldı. Şuradaki arabaya atacağım, dur.
Adam vardı orada içeride.
Bak şimdi.
Ne yapıyorsun ki sen? Ne bu? <laughs>
Oy! Bir dakika, bunu bir yolda yapmak istiyorum lan.
Tamam da ne o?
Yıldırım akımı. <laughs> Basıyorum.
Bas abi. Otobüsü gördün mü? Nereye uçtu adam?
Oy!
<laughs> Kıyma makinesi.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir güç? Nasıl bir güç bu? Bunda biri bitiyor ya. Abi birisi bana düşman olmuş. Bak haritada görünüyor. Kim o bana düşman olan?
<laughs> Manyak bu adam.
Na- nasıl bir deli cesareti o? Torum lan ben.
Güzel Thor var düşman oluyor.
Kim bana düşman şu an?
Aha orada orada orada.
Çete mi lan bunlar?
<laughs> Ateş ediyor.
Lan sen ne yapıyorsun? Motherfucker mı? Oğlum seni bir fakarsam var ya.
Bir de Thor'a motherfucker diyor. <laughs>
Sen Tora diyor bunu arkadaşlar. Bakın şimdi bu arkadaşı ne yapacağım seyredin. Ay bir de o elindekiyle beni ağzına çok. Oğlum direkt gelen geçen
İtfaiye niye sana düşman ama? Su sıkıyor. <laughs>
İtfaiye bana niye su sıkıyor? <laughs> Ne oldu anasını satayım, itfaiye ambulansçılar daha mı şeydir dedim. Bak bak bana attığı yumruğa bakın arkadaşlar. Bak yumruk atsın. Bak şimdi seyret. Atsana bir yumruk at.
Ne geçiyor?
Oğlum bak. Arkadaşlar bu arada şu görüntü kalitesinin efsaneliği, şu cool'luğa, şu karizmaya bakar mısın?
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Dünyamızı kurtardı ya ama Iron Man kadar değerli mi gözümde değil.
Atarsın herhalde.
Fırlatabilir miyim yolunda?
Evet.
Treni direkt böldü. Oğlum treni direkt, bulut treni böldü ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Böldü, diğer parçası oldu hatta. <laughs>
Şimdi kalan iki tane skillimiz var abi, tamam mı? Onları bir deneyelim. Burada bunları havada da sıkabiliriz değil mi mantıken? Dur bakayım.
Enerji toplayalım. Şehrin ortasında Thor var abi. Thor! Son iki skill'lerimize bakalım hemen. E, ananı avradım, yanlışlıkla bastım buna. Pardon. Bring me Thanos Strike. Thanos mu? Thanos özel skill mi? Basıyorum.
Ne oluyor? <laughs> Oha! Sen bırakana kadar uçuyor galiba.
Evet. Hemen durup yeni skill'ime bakın <laughs> şehirdekiler. Bu arada bırakmazsam tuşu arkadaşlar böyle gidiyor.
Gidiyor mu?
Bakın seyredin şimdi. Oy!
Bu favori şu an bu bence.
Bu bu bu. Bu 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 abi bu.
Diğerini boş ver, bu daha zevkli.
Evet kesinlikle bu. Biraz çok az yukarı gidip şey yapacağım şimdi mesela.
<laughs>
Bu arada Thor Iron Man'den daha güçlü.
Tabii abi Thor ya.
Son skill'ime de bakacağım.
Tornado.
Tornado. Yani hortum gibi bir şey.
Bir şey değil direkt.
Aa, low enerji, bir dakika.
Ne oldu?
Enerji, enerji stokluyorum, enerji stokluyorum. Tornado Storm arkadaşlar. Skill'imizin adı, tamam mı? Basıyorum abi. Oo baba baba, istediğim gibi gezdirebiliyorum.
Aa, gezdiriyorsun değil mi?
Evet evet. Bunu bir insana falan da deneyip... Aa, bu arada uçtu o şeyi, gördüm bilmiyorum ama şu an ambulans seslerinden kurtulmak istiyorum bir dakika.
Gitti o. <laughs> Gitti o.
Sen niye o kadar hızlısın?
Aa, gezdiriyor.
Neden?
Oo. Adam uçtu abi. <laughs>
Bir dakika, sanırım çevre...
Aa, otobüsü al, otobüsü al.
O, otobüs. Woo! Thor'un gücü!
O her şeyi topluyor.
Her şeyi topluyor Bulut. Direkt tornado hortum yapıyor direkt ülkede, şehirde.
Lambayı lambayı al lambayı.
Oğlum adamlar parçalandı falan. Peki bunu max güçle böyle yapsam? Şu otobüsten başlayalım. Bak şimdi bak.
Bak bak bak.
Bak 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 bak. Topla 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 topla. Oy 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 oy.
Adam motorda hala. Çok iyi. Bir de hortumun arasında yıldırım çakıyor. <laughs>
Abi.
Ne oldu? Adam topla. Aha, adam bölündü.
Adam mı bölündü?
Bir şey oldu orada, kan man döküldü. Bak bak, bağırsak mı var orada ama?
Aa oğlum organlar falan fırlıyor. İnanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Önümüzdeki bölümlerde başımıza ne gelir hiçbir fikrim yok. Ama bu bölümde Iron Man'i, en büyük dostumuzu kaybettik. Yeni bir dost bulduk kendimize, Thor. Yani zırhını da giydik. Bu arada Thor nerede bu?
Ne? Aa, Thor burada.
Yoksa bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlar. Hikayemiz sizler sevdi.
<laughs> Nerede?
Kendinize çok iyi bakın. İyi ki buradaydınız. Sizler sevip desteklediğiniz sürece hikayemiz devam edecek. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.